Kendimi bu şiirin içine hapsettim ustam. Gidecek yerim yoktu. Tüm yollar ona çıkıyordu. Gidemedim. Kendimi bu şiirin içine hapsettim. Kimim kimsem yoktu ondan gayrı namuslu yüreğimle. Bir gülü sevdim, ellerim kirliydi. Dokunamadım. Günahtı, yasaktı. Yüreği helaldi de yüreğime, teni haramdı bedenime. Sonsuza dek yanmamak için bir ömür yanmayı seçtim ve kendimi bu şiirin içine hapsettim. Vuslatı olmayan bir hasret, sefası olmayan bir cefa. Çaresizliğimin çaresizliği olmayacak gözlerin dedim. Kendimi bu şiirin içine hapsettim ustam. Ey gönül, sorarım şimdi sana, hangi aşk daha büyüktür? Anlatılarak dile düşen mi, anlatılmayıp yürekleşen mi? Öyle sormuştu ya Şems, ben verdim cevabı ve sensizliği seçtim. Kendimi bu şiirin içine hapsettim ustam. Sordum bir gün dostuma, söyle bana dedim nedir aşk? Yanında